Herkese merhaba. Bugün sizlere Ali Ayberk Sarıtaş'ın sunduğu, Emrullah Sevim'in kameramanlığını yaptığı Beşiktaş Deniz Müzesi'nin tarihçesi ve müzenin içeriğiyle karşınızda olacağız. Herkese iyi seyirler. bin sekiz yüz doksan yedi yılında Bahriye Nazırı Hasan Hüseyin Paşa'nın isteği üzerine Osmanlı Devlet Tersanesi'nde küçük bir alanda Müze ve Kütüphane İdaresi ismiyle Deniz Müzesi kurulmuştur. İlk başlarda düzenlemesi yapılmayan bina müze deposu olarak sergiye açılmıştır. İlk başta Haliç Tersanesi'ne kurulmuş olan müze bugünkü yerine bin dokuz yüz altmış bir yılında taşınmıştır. Türk deniz tarihine ışık tutması açısından büyük bir öneme sahip olan müzede yaklaşık olarak yirmi bin tarihi eser bulunmaktadır. Müze büyüklüğüyle göz kamaştırmaktadır ve yaklaşık olarak yirmi bin metrekare oturum alanına sahiptir. Müzenin girişinde sizleri Mustafa Kemal Atatürk'ün kullanmış olduğu bazı sandallar ve Savarona yatının filikası karşılıyor. Müzenin giriş kısmında büyüklüğüyle ve ince işçiliğiyle sizleri tarihi kadırga karşılıyor. Kadırga, kürek veya yelken ile hareket edebilen uzun bir savaş gemisidir. on altıncı yüzyılda Osmanlı donanmasında dört büyük kürekli veya çektiri tipli gemi bulunmaktaydı. Bunları küçükten büyüğe sıraladığımız zaman Kalita, Kadırga, Mavna ve Baştarda olarak adlandırılmıştır. Tarihi kadırga çektiri yani kürekli ve yelkenli sınıfından bir kalita olup günümüze kadar saklanmıştır. Yaşayan tipte dünyanın en eski teknesidir. Sevgili dostlar ve geldik baş ve kıç armalar bölümüne ve bu görsellerde gördüğünüz dünyanın en büyük baş arması. Baş arma geminin uç kısmında bulunan bir parçadır. Abdülaziz tarafından İngiltere'de yapılan baş arma dünyanın en büyük baş armasıdır. Müzenin içerisinde Atatürk'ün Ertuğrul yatındaki odası ve eşyaları da bulunmaktadır. Şu anda gezimize sergi bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin sonradan yapılan orijinali İngiltere'de bulunan portresi ve Kitab-ı Bahriye, haritalar ve tarihnameyi Piri Reis'in bin beş yüz yirmi altı tarihinde temize çektiği ve Kanuni Sultan Süleyman'a takdim ettiği el yazması kopyası bulunmakta. Barbaros, Hızır Hayrettin Paşa'nın kaptanı derya olduğu bin beş yüz otuz dört bin beş yüz kırk altı yılları arasında kullandığı sancak orgenealidir. Sancağın zemini kendinden desenli yeşil renkli ipektir. Yazı ve şekiller beyaz ipek kumaş ile aplike edilmiştir. Bir tarafında Saf Suresi on ikinci ayet, diğer tarafında ise kelime-i tevhid bulunmaktadır. Her iki tarafında da dört İslam halifesinin isimleri Zülfikarlı Kılıç, Pençe ve altı köşeli yıldız aplike bulunmaktadır. Zülfikarlı Kılıç Hazreti Ali'nin cesaretini temsil ederken, Pençe ise Pençe-i Ali Aba'yı temsil eder. Nazar ve köri gözlerden korumayı ifade etmektedir. Sancağın alt orta kısmında bulunan iç içe geçmiş iki tane üçgen yıldız şeklindeki simge Hazreti Süleyman'ın mührünü simgelemektedir. Geçmişte Müslümanlar tarafından yaygın olarak kullanılan Mührü Süleyman olarak bilinen koruyucu bir simgedir.
İstanbul Deniz Müzesi kurulduğu tarihten beri Türklerin deniz tarihine bilgi, nesne, belge muhafaza ederek nesilden nesile aktarmıştır.